Son rakam 409. Çok da ilginç bir istatistik vereyim Hikmet sana.
Ha, istihbarat farkı bak daha çıkmış.
1 Mayıs'ta <laughs>
Evet, 409'a.
1 Mayıs'ta gözaltına alınan sayı 409 ama bak ilginç tarafı şu.
Evet.
Bunun 407'si İstanbul'dan.
Ha, İstanbul'muş yani bütün her şey yap.
Yani iki kişi hariç, evet, tamamı İstanbul'dan gözaltına alınanlar. Niye? Çünkü yani simge yapı var ve o yapının dediğin gibi kirli işleri var ve hani o bayramı bile eyleme, bir takım olaylara çevirmeye çalışanlar bir akıl var. Şimdi ben bunları söylerken uzaydan gelmedim. Ben de Allah nur içinde yatsın, işçi bir babanın oğluyum.
Amin, Allah rahmet eylesin.
Ve askeri fabrikada yani işçi olarak emekli oldu. Dolayısıyla bilirim ben hani işçinin, emekçinin alın terini, helal paranın ne olduğunu. Dolayısıyla burada hani iyi niyette kutlayan kardeşlerimin hoş olsun. Onlarla beraberiz. Yüreğimiz hiç sıkıntı yok ama işi hani böylesi günleri fırsata çevirip bir takım provokatif eylemlere dönüştürmek isteyenlere de aynı derece karşıyız. Ona buradan hatırlatalım. Şimdi iyi niyette çıkılan bir kutlama tabii ki
Komutanım bir şey soracağım. Peki bir şey soracağım. Tabii ki biliyorsunuzdur da biraz tecahülü arif sanatını ifade ederek soruyorum. Yani bu adamlar peki hangi niyetle bunu yaptı, ne kazanıyorlar? Yani şimdi bu marjinal örgütler 1 Mayıs'ta ortaya çıktı, ismini mi duyurmak istiyor? Ya da ne yapmak istiyor olabilir ki? Olacağı belli. İzinsiz gösteride karga tulumba gözaltına alınırsın. Başka ihtimal yok. Ne yapmak istiyor bunlar peki? Ne işe yaradı şimdi yani?
12 Eylül öncesi olayları tekrar nasıl yapabiliriz?
Hala aynı kafadalar mı? Bu kadar mı yobazlar?
Tabii tabii tabii. Evet evet, hiç ondan şüphe etme. Ve burada hani gezi olayları benzeri bir olayları nereden başlatırız?
Ahmaklık.
Aslında şöyle bakmakta fayda var Hikmet.
Hocam geçti o devirler ya.
Şimdi bu tür olaylar, bak bu tür olaylar hep böylesi toplu bir takım etkinliklerde meydana getirilmek istenir.
Doğru. Doğru.
Yani bu adı 1 Mayıs olmaz da başka bir etkinlik olur. Kanarya Sevenler Derneği tutar der ki bugün Taksim'de buluşuyoruz der. Onu bile fırsata çevirmek isteyen aklın sahaya indiğini görürüz. Çünkü bunlar bu tür hani toplu kitlesel eylemlerde veya işte gösteride veya bayram kutlamalarında oluşacak olumsuz bir havayı binlere, on binlere yayma derdindeler. Buradan da başka illere sıçratmanın gayretindeler. Bunlar 12 Eylül döneminde oldu. Hatırla, birileri de sağ dediler, diğerine sol dediler. Bunları karşı karşıya getirdiler. O karşı karşıya getirenler sabah sağdan, akşam soldan birer kişiyi vurdu. Ve oradaki insanlarımız bu olayları tam okuyamadığı için birbirine girdi. Çok sayıda bu ülkenin değeri gitti gitti.
Şimdi o nerede uyandık biz buna? 12 Eylül sonrası uyandık. Amerika'nın çocukları dediğin yapı, onlara zaten ortam hazırlamak üzere hazırlanmış bir süreçti. Bu işler başa geldiğinde ve ileri giden dönemlerde dedik ki biz kullanılmış, bizi ne güzel kandırmışlar, bizi ne güzel kardeş kardeşe kurşun attırmışlar dedik.
Doğru.
Ama nereden sonra? Bedel ödedikten sonra, kayıplar verdikten sonra. Keşke o akla başta ereydik. O akıl başta başa geleydi. Şimdi Allah'a şükür o olaylara bak, o senin bahsettiğin bir avuç çapulcu karıştırmak istese de, sahaları hareketlendirmek istese de oradaki insanlar zaten ona uymaz, onu söyleyeyim.
Evet.
Zaten polisimiz de boş durmaz, görevini yapar ve hemen işte ilgili kanun işlemi başlatarak gözaltı işlemlerini uygular. Şu an olduğu gibi.
Ya komutanım pardon.
Çünkü burada
Zaten şey dedim bak, çok önemli bir şey söyledin aslında başta. Yani bu olaylar 409 kişi diye en son rakamı verdin ya. İstanbul dedin. Ya İstanbul dediğin minimum 16, ortalama 18 milyon insanın yaşadığı bir şehir.
doğru.
18 milyonda 409 kişi hakikaten, yani kimse yanlış anlamasın.
Doğru.
Aşağılamak için söylemedim ama gösteri yapıp da ülkeyi karıştırmaya çalışıyorsan çapulcusun.